Yargıdan veya yargılamaktan hiçbir zaman korkmadım. Alnım ak, başım dik. Yaşadığım sorunları burada açıklamaya siyasi ahlak açısından hiç uygun bulmuyorum. Ancak gerekirse tek tek de açıklarım. Benim tek derdim var. Ülkeme ve Aydın'a hizmet etmek. Bundan sonra sizlerle ve Sayın Cumhurbaşkanımın himayesinde AK Parti çatısı altında hizmet etmeye devam edeceğim. Sayın Cumhurbaşkanı
AK Parti ailemize hoş geldiniz diyoruz Özlem Başkanım. İşte Aydın'ın topuklu efesi, Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız Özlem Çerçioğlu'na, Büyük AK Parti ailemize hoş geldiniz diyoruz. Büyük AK Parti'miz her geçen gün büyümeye devam ediyor.